Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Evet, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bizim videomuz çok döndü. Sokak röportajında algı yapmaya çalışan bir ekibe gerekli cevabı verdiğimizi düşünüyorum. Az bile söylediğimizi düşünüyorum hatta. Peki o röportajda neler oldu? Bugün size hiç bilmediğiniz şeyler anlatacağım. O röportajdan sonra. Bana dediler ki sen kurgu yaptın, o elemanla gittin, anlaştın, bir şov yaptınız diyenler oldu. Öncelikle benim vatandaşımıza hakaret eden hiçbir şahısla işbirliği yapmayacağımı öncelikle buradan duyuruyorum. İkinci olarak da biz algı yapan bir YouTube kanalı değiliz. Kanal Türkiye olarak algı bozan bir kanalız. Ve vatandaşımıza çomarkopter diyen bir e, zat benimle hiçbir ilişkisi olamaz. O gün neler oldu? Biz röportaja gittiğimizde iki çift sözüm vardı ve o, o iki çift sözümü de ilettiğimi düşünüyorum. Peki bir garip bir şey olmuştu o durumda. Şimdi e, benim iletişimimden daha çok vatandaş atladı olaya. Normalde sokak röportajlarında biz canlı yayın yapıyoruz genelde. Hani normal yayında yayınlıyoruz tabii yarı yarıya. Ama vatandaş bir anda bize saldırmaya başladı. Şimdi benim dikkatimi bu çekti. Hatta orada karşı zata da söyledim. Dedim ki hani kaç paraya tutuyorsunuz elemanları? Ne kadar ayarlıyorsunuz adamları? Ne kadar ayarlıyorsunuz rol yaptığınız adamları? Ne kadar ayarlıyorsunuz? Biz mi? Canlı yayında sokak röportajı yapsanıza. Yani içime bir şey doğmuştu. Sonra ben bu işin peşine düştüm. Birazcık araştırayım dedim. Araştırdıktan sonra bakalım nelere ulaşmışız. Röportajda ekonomiden dem vuran vatandaşın havuzda olan fotoğraflarını zaten biliyoruz, gördük. Ben de sosyal medya hesaplarımda paylaştım. Fakat dikkatimi çeken bir şey oldu. Adamın bütün sivil toplum eylemlerinde neredeyse bulunması, H D P ile fotoğraflarının olması ve aynı zamanda en önemlisi de o ben Trabzonluyum, Trabzonluyum diye bağırırken ben şunu fark ettim. C H P Hayrat Belediye Başkan adayı çıktı kendisi. Daha da ilginç bir şey söyleyeyim mi size? Aynı zamanda bir yayında, bir programda, bir yayıncılıkta artık ne televizyon mu nedir hiç bilmiyorum. İsmini dahi duymadım ama televizyon yorumcusu olarak, yorumcu olarak katılmış ve gündemi değerlendiriyor kendileri. Şimdi sokakta biz canlı yayında sokak röportajı yapan bir kanalız ve gerçekten algıları bozduğumuzu düşünüyorum. Çünkü şikayetçi olan vatandaşları da yayınlıyoruz, şikayetçi olmayan vatandaşları da yayınlıyoruz. Ama şu çok garip. Benim sokakta röportaj yaptığım hiçbir vatandaşı ben ee, ne bileyim bir T V yorumcusunu çıkartmadım. Tabii ki T V yorumcusu olabilir. Belki ben bilmiyorumdur. Vatandaş diye karşıma çıkmıştır. Fakat Hem T V yorumcusu, hem C H P Hayrat Belediye Başkan adayı, hem aynı zamanda bu arada üç yüz yetmiş oy almış, yani yüzde seksen beşe sekiz mi ne kaybetmiş, öyle bir şeydi. İlgimi çeken bir başka şey ise şu oldu. Daha sonra röportajdan sonra Halk T V ekranlarında Ayşenur teyzeyi biliyorsunuz. Hani gündeme çıkıyor gaflarıyla, komedileriyle, işte bana bunak dedi, suç mu suç, buna dedi suç mu değil yani gibisinden saçma sapan açıklamalarda bulunan bir Ayşenur Arslan galiba vardı. Ve e, bu Ayşenur Arslan benim Osman Nuri Kabaktepe, İstanbul İl Başkanı Sayın e, Osman Nuri Kabaktepe ile olan fotoğrafımı Instagram'ımdan almış, Twitter'ımdan almış, ekranına koymuş ve demiş ki bakın bakın demiş, bunlar organize çalışıyor demiş. Bu organizeler e, İlave T V'nin demiş, e, kanalına demiş bir saldırı yaptılar. Şimdi öncelikle Ayşenur teyze, biz algı yapan bir kanal değiliz. Sizin algı yapmaya çalıştığınız e, olayları bozmaya çalışıyoruz. Yani sizin yaptığınız algıları bozmaya çalışan bir kanalız. Ve devamında Fatih Tezcan'ın aslanım benim deyip beni pışpışladığını düşünmüş kendileri. Öncelikle ben Fatih Tezcan'ı çok seven bir insanım. Fatih abiye çok selam olsun burada. Onun da bana sevgisinin aslında çok olduğunun farkındayım ben. Ee, Hilal Kaplan'la Instagram'da olan fotoğraflarımı almış ve şunu demiş. Hilal Kaplan'la fotoğraflar çekildi. Her gazeteci bu olanaklara sahip olmuyor. Hilal Kaplan'la fotoğraflar çekildikten sonra ee, bu olanakları yakaladı. Öncelikle Hilal ablayı çok severim. on beş Temmuz gecesi tweet atmayan, İşte Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde kahvesini yudumlayıp televizyondan darbeyi diziymiş gibi izleyen C H P il, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gibi değil veya yuppi darbe yazanlar gibi de değil. Direkt Hilal Kaplan dediğimiz hanımefendi gerçekten büyük yüreklilikle köprüye gidip tweet atan bir kadın. Siz gelip de burada Hilal Kaplan üzerinden bir de kuş türü falan diyorlar. Yani bu şekilde bir algı operasyonu ben kendi adıma şahsen yaptırmayacağım size. Bunların hepsini buradan açıklayalım. Orada Ayşenur Arslan şunu söylüyor. Sıradan vatandaşın röportajını bölüyor. Hem sokak röportajcısıyım diyor benim için diyor bunları. Hem sokak röportajcısıyım diyor. Hem de e, gidiyor vatandaşın yayınını bölüyor. Şimdi Ayşenur teyze, Ayşe teyze, sen Halk T V'de çalışıyorsun. Halk T V'nin belki de en yaşı gelmiş, artık bunamış, pardon bunak suç muydu? Size ise suç, değilse değildi değil mi? Tamam. Ee, insanıydın değil mi? Sen Ayşenur teyze, Ayşe teyze, bu yayın yapan İhsan Hacı Bektaşoğlu'nun kim olduğunu biliyor muydun? Bence biliyordun. Aslında her şey, sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Ben Mert Armağan videosuyla başlamıştı YouTube ekranlarında. Ve biz bu videoyu çekerken algı bozacağımızı biliyorduk. Değil yüz bin, kaç aboneye çıkacağımızın da farkındayız. Nerelere ulaşacağımızın da farkındayız. Nasıl gençlerimize tema, gençlerimize temas halinde olacağımızın da farkındayız.
Siz de bunun farkında olduğunuz için korkuyorsunuz zaten. Ama biz sizin korktuğunuzun da farkındayız. Biz Kanal Türkiye olarak YouTube'da bütün yayınlarımızı yapacağız. Twitter'da var olmaya devam edeceğiz. Instagram'da da aynı şekilde. Peki şimdi Ayşenur Hanım, benim Halime Kökçe ile İstanbul e, Tanıtım Medya Başkanı Halime Kökçe, işte Fatih Tezcan'la, Hilal Kaplan'la, bir de Fahrettin Altun'la çekilmiş fotoğraflarımı, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la çekilmiş fotoğraflarımı koyup bu bir algı operasyonu bilmem ne, derin oyunu bozduk. Bütün oyunu bozdun teyze ya. Bütün oyunu bozdun. O fotoğrafları nereden buldun ya? Benim Instagram'a atmış olduğum fotoğrafları alıp bir de ekran görüntüsü bari onu al kırp. Ya da bağlantıyı indir diye bir şey var. Teyze bak, bağlantıyı indir diye bir şey var. İşte o fotoğrafı indiriyorsun. Kaydet, öyle yayınla. Sen direkt almışsın ekran görüntüsünü, üşenmiş sizin reji ekibi. Yani biraz çalışkan olun, olur mu? Biz yayın yaparken uğraşıyoruz falan filan. Şu durumlarda biz on dört tane ili gezemeyiz. Yani e, şimdi bunu net bir şekilde size buradan açıp YouTube'da ne kadar kazandığımızı, bu ayki kazancı göstersem belki asgari ücretler, belki değil, asgari ücretliler bizden daha fazla belki de ücret alıyordur. Bunu size ispat da edebilirim eğer isterseniz. Biliyorsunuz ki Kanal Türkiye YouTube kanalımızda sadece Mert Armağan yok. Evet, YouTube kanalı bizim. Ee, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ama ekibimizin üyeleri var. Mesela montajda Selin var. Kamerada Mehmet abi var. İşte e, aynı zamanda Mehmet abi ortağımız. Gündem değerlendirmelerinde Ahmet var. Ahmet Şanlı, başkanın avukatı. Tarihsel videolarımızda Abdullah Kalınsazlıoğlu var. Haber videolarımızda, V T R'lerimizde seste Yusuf Dirim var. Türkiye'nin yakından tanıdığı Yusuf Dirim. Herkes Yusuf Dirim'in sesini duymuştur. Montajcımız Yusuf Dirim'in montajlarını yapan Hamza var. Biz bu kadar büyük bir ekipken, valla bir şey söyleyeyim mi? Şehir dışına zor çıkıyoruz. Ve bu arkadaşlarımız, emin olun, ben Kanal Türkiye'ye davet ettiğim zaman şunu söylediler. Ben dedim ki arkadaşlar video çekin. Çektiğiniz videolar sizin olsun. Siz yeter ki Kanal Türkiye'de olun. Dedikleri tek kelime şuydu. Abi yeter ki Kanal Türkiye'de olalım. Yeter ki Kanal Türkiye'de bulunalım. Kanal Türkiye milletin sesi olsun. Biz de katkıda bulunmuş olalım. Elimizden geleni yapalım. Bizim ekibimiz böyle bir ekip. Ben burada Kanal Türkiye'de ekrana çıkarken sadece kendimi değil, Kanal Türkiye olarak Ahmet'i de temsil ediyorum. Ben Hamza'yı da temsil ediyorum. Yusuf abiyi de temsil ediyorum. Ben aynı zamanda Selin'i temsil ediyorum. Abdullah'ı temsil ediyorum. Abdullah bir yayına çıkmadan önce dört tane kitap bitiriyor.
Ben yok muyum ben?
Dur dur.
Kanalımızın, evet burada Mehmet abi çıktı. Şimdi kanalımızın en çok e, aslında emektarı diyebiliriz. Çünkü hem e, kuru, abi bir Kanal Türkiye ismini koydun diye kurucu mu oldun ya? Ya e, kuru, ne kurucu? İki, abonesi yoktu kanalın ya.
Diye abonesi vardı da işte.
Ya bin abone vardı ya. iki bin mi? Tamam iki bin çıkartayım vereyim sana iki bin abone, ne olur ya. Mehmet abiyle gülüyoruz ediyoruz. Evet bazen de çok takışıyoruz ama Mehmet abi elli dört yaşında. Ve bütün emeğini, efendim? Yok abi, Allah gecinden versin. Bütün emeğini sokağa harcamış bir Mehmet abi var. Ve e, Ankara'ya gitmeye çalışıyoruz. Ankara'ya gerçekten biz Ankara'ya her gün giden insanlar değiliz. Ankara'ya gideceğiz. Ayarlıyoruz kendi durumlarımızı. Ankara'ya gideceğiz. Bir iki günlüğüne kalacağız. Çekimimizi yapacağız. Mehmet abi geliyor. Tekirdağ'a gidiyoruz. Mehmet abi geliyor. Kadıköy'e gidiyoruz. Mehmet abi geliyor. Ama farkında mısınız? Çok uzak yerlere gidemiyoruz yani. Hani bir ayda on dört tane ili gezecek yerlere gidemiyoruz. Kanal Türkiye'de canlı sokak röportajı yapmamızın tek nedeni sokaktaki algıları bozabilmek. Çünkü sokakta sadece isyan edenlerin değil, hükümeti çok sevenlerin, Recep Tayyip Erdoğan aşığı olanların sesini de sizlere duyurabilmek istiyoruz. Zaman zaman Kanal Türkiye'ye konuklar alıyoruz. Ben buradan C H P yetkililerini söylüyorum. Duyuruyorum, davet ediyorum. Açık davet. Mail attık, kabul edin artık. Ekrem İmamoğlu'na biz buradan davet yollayalım. Buyurun gelin, canlı yayında sizinle bir yayın yapmak istiyoruz Sayın Ekrem İmamoğlu. Veya İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu buyurun gelin. Kemal Kılıçdaroğlu buyurun gelin. Yani Celal Kılıçdaroğlu'yla bir yayın yapacağız inşallah. Gündemimizde var bu. Ama siz de gelin. Yani sadece kardeşiniz konuşmasın. Buyurun siz de gelin konuşun. Hepsi bir olmuş, Kanal Türkiye'ye saldırır olmuşlar. Yani istediğiniz kadar saldırın. Ben ne size kendimi ezdiririm, ne Kanal Türkiye'ye ezdiririm, ne de ekibime ezdiririm. İstediğiniz kadar sosyal medyadan hakkımda linç kampanyası yapın. İstediğiniz kadar dedikodu çıkartın. İstediğiniz kadar hakaret ve küfür edin. Bu Kanal Türkiye burada kalacak, var olmaya devam edecek. Yarın öbür gün şikayetlerle, spamlarla kanalımı kapatmaya çalışırsınız. Yenisini açarım lan. Açarım yenisini. Çok zor bir şey değil. Bana sosyal medyadan uygulayacağınız bilinç beni daha çok heyecanlandırıyor. Beni daha çok azme yönlendiriyor. Beni daha çok izleyicilerimin karşısına çıkartmaya çalışıyor. Bu yayında birazcık gecikmemizin nedeni de bir rahatsızlığım vardı. Yani e, ne zaman rahatsızlandım? Mehmet abi ben ne zaman rahatsızlandım?
Cumartesi akşam.
Biz çekimi ne zaman yaptık Bakırköy'de? Bir gün önce mi? İki gün önce o zaman. Ya bir ya iki değil mi? Bir iki gün önce. O zaman Mehmet abi bana nereden bulaştı bu hastalık?
Evet sevgili izleyenler, bu aynı zamanda Kanal Türkiye'nin de bir nevi tanıtım videosu gibi olmuş oldu ama biz buradan söyleyelim. Ee, bize destek veren izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Biz elimizden geldiğince İstanbul'da, Türkiye'de, gidebildiğimiz illerde, gidebildiğimiz illerde, gönderebildikleri iller değil, gidebildiğimiz, gücümüzün yettiği tüm illerde röportajlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bunu söyleyelim. Sizden de tek ricamız sosyal medyada gerçekten algı bozan tek kanal olmamız sebebiyle bizlere destek vermenizi istiyoruz. Videolarımızı izlerken beğenmenizi, işte paylaşmanızı, abone olmanızı. Bunlar bizim için çok değerli. Çünkü daha fazla insana ulaşıyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Evet, meşhur kapanışımızı yapalım. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den ben Mert Armağan. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, abone olun, yorum yapın ve arkadaşlarınıza önerin, bildirim zillerini de açın. Sevgiyle kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sokak röportajlarıyla karşınızda olacağız ve algıları bozmaya devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Selamun aleyküm.